Yakasında tığ işi olan kayık yaka, bütün kollu bir plaj grubu elbisesiyle, takımıyla karşınızdayım. Evet, bluzu, altına şortu, bel hizasında bir bluz. Evet, yine şöyle uzaktan görüntüsü. Arka tarafı uzun olduğu için şortun daha örtücü. Üstte duruşunu görüyoruz. Önden, yandan, kol kaldırdığımda kol altından şortun boyu gayet uygun plajda giyim için. Hem de dışarıda hem plajda giyim hem de daha sonrasında bir yere giderken giyebileceğiniz bir takım. %100 koton pamuklu desenli pazenden etnik bir görüntüsü var. Etnik ve şık.